Hüda Alaaddin Doğan çiftinin kıymetli evlatları Asil Yağız erkekliğe ilk adımı attı. İskenderun'un başarılı ve sevilen menajerlerinden Alaaddin Doğan, erkekliğe adım atan biricik oğlu Asil Yağız'ın onuruna yemek düzenledi. Minik Asil Yağız'ın kirveliğini ise iş insanı Mehmet Ali Açıkyol yaptı. Birçok kesim tarafından sevilen ve sayılan kişiliğe sahip Alaaddin Doğan'ın Sunshine Restoran'da düzenlediği yemeğe İSTE Rektörü Tolga Depçi, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, İskenderun Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Sedat Uysal, Yükseliş Koleji Genel Müdürü Aykut Davut Öktem, İskenderun Belediye Meclis Üyeleri Tahsin Öztekin, Ahmet Gökay, Gassan Kuran, Ticaret Odası Meclis Üyesi Nedim Şaban, Avukat Cihan Önal, İskenderun Belediyesi eski meclis üyesi Ali Mutlu, Bal Sürücü Kursu sahibi Hüseyin Tuncer, iş insanları Ethem Sunar, Bilal Öz ve çok sayıda davetli katıldı. İş insanı Mehmet Ali Açıkyol'un Asil Yağız'a kirve olduğu bu gecede davetliler, menajer Alaaddin Doğan'ın bu özel gününde bir arada olmaktan mutluluk duyduklarını ifade ederlerken, bir yaşına giren Asil Yağız'a ise ömrü boyunca sağlıklı, mutlu ve başarılı bir ömür dilediler. Gecede kısa bir konuşma yapan menajer Alaaddin Doğan, evladının sünnet merasiminin ardından dostlarla bir arada olmanın onurunu yaşadığını ifade ederek, katılımınız beni ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah nice güzel günlerde birlikte oluruz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin dedi.
Sevgili dostlar, misafirler, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, ayağınıza sağlık. Birbirinden değerli misafirlerimiz, büyüklerimiz, İSTE Üniversite Rektörü Tolga Depçi, Ticaret Odası Başkanı Levent Yılmaz, Yükseliş Koleji Genel Müdürü Davut Aykut Öktem abi, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül abi, değerli dostlar, büyükler, herkese çok teşekkür ediyorum. Benim oğlumun sünnetinden dolayı hep bir arada olduk. Herkese saygılar sunuyorum. Kirven Mehmet Ali Açıkyol, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun katkılarından dolayı. Bu güzel günde beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir fotoğraf ben seni mi? Bir fotoğraf alalım. Allah tamamını erdirsin.
Abi kirvede bir şeyler söylesin olmaz mı?
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bravo, hoş geldiniz.